Çıkar beni buradan.
Doktor bey, hiçbir şey yapamaz mıyız?
Maalesef.
Dünyanın sonu gelmişti sanki.
Burada kalmak istiyorum ben.
Başka birine aşık olacağım aklımın ucundan bile geçmezdi.
Keşke birazcık daha önce olsaydı.
Ama oldum. Bildiğim her şeyi unutturdum.
İnandığın masallar birer şarkı oldular. Sana imkansızlıkları unutturdular. Şimdi yarım kaldılar.
Genç bayan, benimle evlenir misin?
Sen gidince unutuldular.
Artık çok geç.
Ne olur gitme. Yardım et bana. Birlikte savaşalım. Geçecek hastalığım bak.
Kavak Yelleri yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.